Eskiden herkese merhaba, Mustafa bugün Minecraft ModluSurvival kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son evi yapıyorduk ve ben evi bitirdim. Şöyle şeyi göstereyim. Şöyle kahramanların zırh standı olarak bir yer hazırladım. Şuraya bir şeyler falan koydum. Buraya da bir şeyler koydum. Şunu yaptım. Sonra <clears throat> bir şey gösterecektim. Arkadaşlar burada kendi kendine oluşan yeşil bir şeyler var. <clears throat> Bunları bilmiyorum isimlerini. <clears throat> Bir sürü ondan çıktı ve ben onların hepsini açtım. Videodaydım. Ve açmak zorunda kaldım. Sonra video bir aksaklık falan çıktı. Geri hepsini attım. Geriye kalanlar bunlar arkadaşlar. Bunları da atmadım. Harley Quinn var. Harley Spider-Man var. Spider-Man bu var. Joker var. Sonra Marvel'i bitirmek üzereyim. Sadece pantolon eksik arkadaşlar. Bakın. Marvel'i bitirmek üzereyim yani. Hoppa. Marvel'e az kaldı. Bitirmek üzereyim. Neyse üzerinde kalsın bunlar. Başka şimdi sil. Süper değil. Nerede? Süperman. Süperman. Neydi? İşte kahraman. Niye gelmiyor ya? Neyse silelim. <clears throat> Diyorum şu an kahraman bilmem neyi var. Marvel'i tamamlamak istiyorum. Bir sürü puan var. Bir sürü puan çıktı. O çıkarttıklarımı sattım bazılarını da. İnşallah sesim iyi geliyordur. Mikrofonu kırdım. Mikrofon kulaklığını kırdım. Of, nerede? Burada olmalı ya. Neyse galiba bizim aşağı katta vardı. Ya da burada var mı? Yok. Hoppa. İnelim. 2868 puanım var. Şu an istediğim şeyi alabiliyorum. Burada chest var. Abi.
Video moda gireyim. Game moda basit. Ha işte şundan diyorum. Bakayım nasıl? Zümrüt istiyor, kitap istiyor, toprak istiyor, bilmem. Neyse biz buradan alalım yani çünkü zümrütü bulamayız şimdi. Yemek sıfır yaptım. Tamamdır. Açalım. Basalım. Nerede? Marvel. Marvel. Ya şu kaç? Ne kadar? 100 liraymış. Aa aldım. Aldım. Marvel oldum lan. Mesela Marvel. O Marvel'im. Marvel'in yüzüğü de vardı galiba. Nerede? Marvel oldu. R. Aha. Bu ne lan? Abi koltuğa dönüştüm. Koltuğa dönüştüm. İnanamıyorum. Abi. Of. Neye dönüştüm ya? Fantastik var. Buradan bir şey tamamlamak istiyorum. Spiderman. Bizde galiba pantolonu var. Ayakkabısı var ya da. Bilmiyorum. Ben bir yukarı çıkıp bakayım. Bir şey var çünkü bizde. Biliyorum. Yani bugün de kahramanlarla ilgileneceğiz. Diğer bölüm belki kule baskını yapabiliriz. Kapat. Şimdi bize ne vardı? Ayakkabı, ha, bu ikisi varmış. Tamam. Spiderman. Bu ve bu. İki tanesi de 400 zaten. Spiderman'i de tamamladık. Ne vardı bize? Hız, kuvvet, speed assist, zıplama desteği, yapışma direnç. Bir dakika, ilk şunları bir bırakalım. Aa, tırmanabiliyoruz. Tırmanabiliyoruz.
Bir dakika. Buradan Spiderman ne? R'ye basınca bir şey yapıyormuş. R'ye basınca. Bir şey yaptığı yok yani. Görüş açısını bir ayarlayayım. Bunlar çok yakın. A, G, A, güzel. Hoppa, duvar tırmanı. Abi. Oo, nereye kadar zıplıyor? Bu ev kadar zıplıyor be. Ben adamın lopçuyum. Tövbe tövbe. Neyse şunu çıkartalım. Şimdi şuradan bir tane eşya tamamlamak istiyorum. Yani Flash ya da güzel bir tane adam tamamlamak istiyorum. Güzel bir adam bulamazsam Flash tamamlayacağım. Bakalım. Çünkü bir sürü puanım var. Bakalım. Storm var. Falan filan. Bakıyorum Batman. Aa, Batman. İşte almıyorum. Yok. Olmasın. Çünkü Batman <laughs> başarılı. Anladım. Ne? Abi bu nedir ya? Tövbe tövbe. Bakalım. Superman var. Oo, 500 lira. Vazgeçtim, almayacağım. Bakalım. Flash. Bu Flash. Hangisi? Bu. Bu. Bir şeye bakalım. Neyse bunu bakayım bu. Az önce galiba buna baktım. Yoksa bu mu? Neyse ben şuradakini alayım. Şunu alayım. Aa, iki tane aldım. Aa, iki tane mi? Kaç puanım kaldı? İki tane aldım. Oo, çok azaldı. Hepsinden iki tane aldım.
Bir dakika bir şey olmalı. Ha, tamam. Bu var. Baş. Bir dakika ben şunları bir satayım. F'ye basınca hızlanıyor. Flash'ı da tamamladık lan. Oo. Tekrar basınca tekrar bir dışarıda deneyelim. Bir basınca duvar tırmanıyor biliyor musun? Yok. Galiba suyun üzerinde yüzebiliyor. Yüzebiliyor muydu? Evet. Aynen şuna bak be. Ha? O kadar hızlıyız ki kafamız bile gözükmüyor. 1, 2, üçüncü deneyelim. Oo, duvarların içinden geçebiliyoruz. Aha kule. Kule var. Ve biz evimizi mi kaybettik? Abi durdursana lan. Dur. <clears throat> Ev nerede ya? Evi mi kaybettim? Hayır lan. Ha burada. <clears throat> Evimizin arkasında bir tane kule varmış. Tam oraya sonra gideriz. Tamamdır. Bu kadar. Bugün 3 tane kahraman tamamladık ben. Neyse. Kahramanları yerlerine koyalım. Marvel. Bu ve bu. Tamamdır. Bunları yerlerine koyalım. Bugün sizinle 3 tane kahraman almış olduk. Tabi arkadaşlar bunları hile falan demeyin. Hile de yapmadım. Bu flash'ı şuraya koyalım. Sonra ay yanlış bildim. Bunu buraya koyalım. Hop ve en sonuncu olarak da Marvel'i buraya koyalım. Hop şöyle. Tamamdır. Marvel tipi bak. <clears throat> Daha 228 puanımız var. Bunu ne yapabiliriz diyeceğim. Kataloğa bir bakalım. Joker. Joker. Tipine bakacağım ben Joker bir dakika. Dön dön. Dur lan hadi. Tipe bak. Tipine bakayım Joker. Kaç? 200. <clears throat> Hangisini alsam bu bizde var.
Aldım. Geldi mi? Yok, gelmedi. Joker'den de bir şeyler alalım. Ha, geldi. Joker'i de şuraya koyalım. <clears throat> Joker'in kıyafetini de getirelim. Ve <clears throat> şimdi ben bu kahramanlar için evler falan yapmayı düşünüyorum. Ama tabii yapamayacağımı biliyorum. Çünkü 3 tanesini aynı anda yaptık. Bunu al. Harley Quinn'smiş. Harley Quinn. Harley Quinn'sini de alalım hadi. <clears throat> Kaç paramız kaldı? 28. Tamam, bu kadar galiba bize yetebilir. Hadi bunu şuraya koyalım. Harley Quinn'si de şuraya koyalım. Tamam. Ah, bu burada kalsın. Sonra tamamdır. Kaç tane yaptık? 3 tane İngiliz, 3 tane kahraman almış olduk. Bir sürü kahraman almış olduk yani. Tabii arkadaşlar nasıl aldım? Yerde şu, bakın göstereyim. Bulabilirsem. Nerede? Burada mı? Bakayım. Nerede ya? Nerede olduğunu görebilirsem. Buralarda bir yerde de ben göremiyorum. Paket yapsam çıkar mı? Tamam. Ana bu ne? Oğlum bu basıyor. P'ye bastım. Bir dakika, E'ye bastım. Açılsın. P'ye bas, inventory'e gelip P'ye basınca o çıkıyormuş. Vay, ilk kez görüyorum. O'ya basınca açılıp kapanıyor. P'ye basınca bu geliyor. Vay süper. Neyse. O şey.
Abi Game mode'a geçmek istemiyorum işte bunun yüzünden. Hop. İşte bunlar Blind Box. İşte bundan çıktı arkadaşlar. Bu nasıl yapılıyor? Kahramanlardan. Bundan çıktı arkadaşlar. Bir sürü 3, bakın 3 tane dörtlük çıktı. 4, 8, 12 tane çıkmış yani. 12, 12 bundan çıktı. Buradan puan kalsın. Sonra gerisini de sattım bazılarını. Şunu yapalım. Tamam. Kamış, şeker kamışı lazım. Neyse biz bir uyuyalım. Bak uyuyalım. Uyandık. Şimdi şeker kamışı mı arasak? Yoksa şeyden mi alsak diyeceğim. Şimdi bizim işimiz zor. Şimdi bölümü bitireceğim. Ama şeker kamışı aramak istemiyorum. O yüzden Game mode'a geçeyim. Şeker kamışı. Şeker kamışından 2, 3 taneydi galiba. Tamamdır. Sıfır alalım. Ya bu niye koşmuyor ya? Bir dakika, ayarlar, kontroller. Ha şu. Ben bunu Ü'ye buldum. İ'ye şey ayarladım. Heh, tamamdır, şimdi koşuyor. Ama bir dakika şuradan tahta 1, 2, 3. Buradan 1, 2, 3 buraya yok. 1, 2, 3 böyle 3 tane kaldı. 1, 2, 3 böyle 1, 2, 3 buraya ve kapı bir tane. Abi ben şeker kamışından 6 tane alacaktım. Özür dilerim. Şeker. Şöyle alayım da ben. Bir dakika. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, gerisini de atacağım zaten. Ay. Abi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamamdır. 3 tane kapı elde ettik. Tamam. Game Mode 0'a geçebiliriz artık. Burada da yine Game Mode'a geçtik. Bu bölümün ismi de Kahramanlar olsun. Bir sürü kahramanla falan uğraştık ve ben niye burayı yapmamışım.
Tamamdır. Bunu şöyle kırdım. Bir dakika. Şunu şuraya. Şimdi şuraya koyduk mu? Tamamdır. Şimdi ikisi birden açılıyor. Tabii ben bunun üzerine bilmem ne bir şey yapacağım. Do O O B O bilmem ne bir şeydi. Kapılarda falan kullanılıyor. Abi videonun uzamasını istemiyorum, hala uzuyor ya. Of. Bugün ya abi ismini bir bilsem şunların. Ve geliyor. Bu. Nasıl yap? Player sound'u. Böyle mi? Cam. Kızıltaş. Evet, tamam. Madenler ben bulurum. Ben bulurum. Mesela bir dakika. Camımız var mı? Olması lazım. Aynen. Tam da 3 tane camımız var mı? Neyse. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, dislike atmayı unutmayın ama kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı bizden kaçırmayın. Görüşürüz.